Memleketimiz insanıyla, suyuyla, ekmeğiyle hakikaten e, hani derler ya, gönlümüzün ekmeğini yiyoruz. Hakikaten burada oturduk sofralara, gönüllerin ekmeğini yedik. Dost yüzlerle bir araya geldik. Çok mutlu oldum, çok mütehassıs oldum, çok müstefit oldum.
Bugün İmam Hatip Okulları hem akademik başarısıyla hem sosyal, kültürel ve bilimsel alanlardaki başarısıyla hem de mesleki alandaki yetkinlikleriyle konuşuluyor. Y K S sınavında aldığımız akademik başarılar her sene okullarımızın daha üst seviye, üst seviyeye çıktığını bize gösteriyor. Bunlar nesnel kriterler açısından önemliydi.
Evet, bugün Ağrı'da İmam Hatip Okulları Yönetim ve Strateji Çalıştayı'nı düzenliyoruz.
Özellikle okullarımızın, okul yöneticilerimizin ve illerdeki birim müdürlerimizin bölgedeki yaşadıkları problemleri dinlemek, onlarla ilgili genel müdürlük olarak üreteceğimiz politikalara katkı sunmak amacıyla bu çalıştayı düzenliyoruz.
Daha önce geliştirmiş olduğumuz okul yönetim gelişim modeli üzerine arkadaşlarımızla söyleşi yaptık.
Din Öğretimi Genel Müdürlüğü olarak bütün sosyal medya platformlarında çok güçlü bir şekilde varlık gösteriyoruz. Milli Eğitim Bakanlığı içerisinde en güçlü basın ve dijital içerik birimiyiz.
Niyetimiz sorunları yerinde tespit etmek, çözüm önerileri geliştirmek.
Genel müdürlüğümüzün faaliyetlerini, genel müdürlüğümüzün politikalarını sahaya aktarmayı ve sahadan aldığımız dönütlerle genel müdürlük politikalarına yön vermeyi bekliyoruz.
Bunun ilimiz ve bölgemiz için çok önemli olduğunu düşünüyorum.
Kuşkusuz değişim insan yaşamının en önemli parçalarından bir tanesidir.
E, tüm çalıştaylarda biz tabii ki artılarımızı, eksiklerimizi, diğer arkadaşlarımızın çalışmalarını görüyoruz.
Özellikle sorunların yerinde tespit edilmesi ve kayıt altına alınması çok kıymetli olduğunu düşünüyorum.
Bu çalışmalarımızın özellikle bölgemiz, illerimiz ve ülkemiz için faydalı olacağını yürekten inanıyoruz.
Bu çalıştayların sadece okul idareleri değil, öğretmenler, gerekirse öğrenciler arasında da bir proje kapsamında istişare edilmesinden yanayım.